Bak şimdi, bak bak bak, geliyor geliyor. Oh my, okay, holy crap dude. Evet arkadaşlar, bugün yemek yediğim için sadece A F K olduğum bir video izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Lan ne arıyor?
Yo! Wow!
İyi başladı.
Mert abi yemek yiyorum, ekmeğim bitti ve içeri gidip hmm, ekmek almak istemiyorum. Hmm, seni kaldırırken yemeğimi yiyeceğim. Hemen bir ekmek dağıtmalıyım. Hemen bir ekmek dağıtmalıyım. Hmm. Aslında düşündüm de seni çok hızlı kaldırıyorum. Bir ekmek yiyene kadar kaldırdım ha. Bir vuruş.
Tam tam duramadık lan.
Ulan ne?
Oha bir kalmış lan. Bir canı.
<laughs> Bir mi kalmış?
Oğlum bir kalmış ya. Böyle bir şey yok ya.
Harbi mi diyorsun?
Aynen bir. Aynen.
Aga. This game sucks. Oha ya, hiç kaçırmadı ha. Hiç kaçırmadı yani.
Tek gün.
Hiç kaçır. Aim assist'ini.
Aynen be, be- bana da direkt pat küt aldı ya. Böyle bir şey olmaz ya. Karşıda adam var yani. Ya.
Evet evet, ben ondan no scope attım.
Ama sniper gibi bir şey.
Dalalım şuna. Bu adam geri zekalı.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Okey, yüz seksen vurdum kafaya, tek yedi.
İslam'a dön putperest pezevenk.
Hadi hadi. No scope vuracağım. No scope, no scope. Aga no scope vuracaktın. Aga ne yaptın?
Ne bileyim oğlum, tek tek canı varmış.
<laughs> Oğlum ne yaptın ya? Ne yaptın ya? <laughs> Şey, Skybase. Ben de odun full metal full, biliyor musun? Valla.
Şey, bende de beş yüz oldu.
Aynen. Tam yapalım o zaman. Başlıyorum. Mert abi biz güvencesiz neden böyle bir şey yaptık? Aşağı iniyorum, gel gel. Mert abi bu oyunu bizim için kazanacağım, bak izle. Bu oyun bizim için kazanacağım. Ananı.
Yeter.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bak Mert abi yüzüme bak. Yalnız muz da bir değişik geldi. Mert abi yüzüme bak. Sen ve ben. Yüzüme bak Mert abi. Mert abi nereye dönüyorsun?
Nasıl bakıyorum?
Mert abi nereye dönüyorsun? Sen ve ben bu oyunu kazanacağız. Ve kazandığımızda inil inil bağıracağız. Hazır mısın? Mert abi bana dön ama. Kamera açısında olman gerekiyor Mert abi ya.
Aa, bu beni öldürdü işte Yiğit. Yiğit.
Öldürsene.
<laughs> İşte böyle daha layığında öldürmedim mi?
Lan beni öldürüp oyunu mu bıraktı? Ne yaptı o ya?
Aynen dedi, seni öldürdü, kralı öldürdük yeter dedi. Bak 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 bu adamı da herkesi sniper'la öldürdüğüm gibi bu adamı da sniper keseceğim. Neyse vazgeçtim şu an. Bize kızarak oha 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 gördün mü adam havada. Havada ya, o adam hile. Adam havada uçtu, gördün mü? Oha bildiğin havadayım. Lan bir şey diyeyim mi? Şey oldu ya hani ee, ne oldu lan? Dur söyleyeceğim. Hani yatakta oynuyorum dediydim ya, hani klavye mouse'u yatağa çıkardım dedim.
Evet.
Oğlum üç saattir oynuyoruz ya, götüm uyuştu lan. Neyse şu balığı yiyelim de şimdi mal olmayalım değil mi? Lan mavi balık yiyince ve mavi balığımı can için kullanınca geriliyorum bir kötü. Ananı sikeyim!
Benim köpek balığıyla olan gibi oldu.
<laughs> Oğlum çok çok korkutucuydu lan. <laughs> Oy. Ay. O neydi kız?
Ben her zaman fokusum zaten.
Emin misin? Şey gibi hani ben şu McQueen var ya, ben hızım. Vın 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 zafer. Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Kahvaltı? Gerçekten de kahvaltı etmeyeyim. Hayır hayır, dikkatini topla. Hız. Vın. Hızdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim. Hey Şimşek, hazır mısın? Yeah, okay, I'm hazır. I'm ready for this my man. I'm ready for this. Oh my gosh! Bu maçı kazanacağım ama diyecektim, adam kulağımı kaşıyordum lan. Kulağımı kaşıyordum.